Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yelkenin nerede? Yelkenim yok, yelkenim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, gözlerin nerede? Gözlerim yok, gözlerim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yelkenin nerede? Yelkenim yok, yelkenim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, gözlerin nerede? Gözlerim yok, gözlerim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yelkenin nerede? Yelkenim yok, yelkenim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, gözlerin nerede? Gözlerim yok, gözlerim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, yelkenin nerede? Yelkenim yok, yelkenim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, gözlerin nerede? Gözlerim yok, gözlerim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş.
Sen benim canımsın dermiş. Sen benim canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün rahatı bitmiş. Küçüğün rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş. Küçüğü çölden kovulmuş.